Hoş geldiniz dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Ukrayna-Rusya son durumu aktaracağız. Ardından Kırgızistan'dan Türkiye'ye teşekkür açıklaması geldi. Yine Tokayev'le Mevlüt Çavuşoğlu görüştü. Bu detaylardan bahsedeceğiz. İlk olarak her ne kadar Rusya Bayraktar TB2'lerin düşürüldüğünü söylese de Ukrayna Savunma Bakanlığı açıklamalarda bulunuyor. Karadeniz Operasyon Bölgesi'nde Bayraktar TB2 SİHA'ların aktif olarak kullanıldığı duyuruldu. Resmi açıklamayı görmektesiniz. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan açıklama yapılıyor.
України використовують безпілотні літальні апарати «Байрактар».
Önemli bir görüşme gerçekleşiyor. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov'la telefonla görüştü. Görüşmede Ukrayna'daki son durumun ele alındığı belirtilmiş. Herhangi bir detay yok. Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesine girdiğimizde sadece bu ifadelerin kullanıldığını görmekteyiz. Yine dostlar, sosyal medyada o kadar çok uçak ve helikopter düşme görüntüsü var ki aralarından seçerek paylaşıyoruz. Rusya'ya ait Su-25 savaş uçağının Hostomel bölgesine saldırı düzenlediği belirtiliyor. Yine Kiev'de çok sayıda Ukrayna askerinin hayatını kaybetmesi üzerine kan bağışı için kuyruklar oluşturulmuş durumda. Buradan görüntüler görmektesiniz. Yine görünüşe göre Kiev üzerinde bir uçağın düşürüldüğü belirtiliyor. Rus ordusunun Melitopol'daki Ukrayna hava üssüne saldırı düzenlediği ve burada bulunan çok sayıda insansız hava aracını ve savaş aracını düşürdüğü iddiası var. Savaş uçaklarının bu üste bulunduğu belirtiliyor. Dediğimiz gibi Melitopol üssünden bahsediyoruz. Her taraftan sık sık iddialar geliyor. Dolayısıyla doğru mu yanlış mı bilemeyiz. Sadece haber aktarıyoruz. Buradan görüntüler görmektesiniz. Melitopol havalimanına yapılan saldırının videoları paylaşılıyor. Yine Ukrayna'ya ait BMP'nin terk edilmiş fotoğrafını görmektesiniz. Kamuflajın Ukrayna kamuflajı olduğu iddia ediliyor. Yine iddialar arka arkaya geliyor. Kiev'de hava saldırı sirenlerinin çaldığı da belirtiliyor. İşgalci Rus helikopterlerinin düşürüldüğü belirtilirken görüntülerin Kiev Oblastı Kiev bölgesinden olduğu belirtilmiş. Tabii ki de Ukrayna'nın eli armut toplamıyor. Onlar da karşılık veriyor fakat Rusya'dan 10 gidiyorsa Ukrayna'dan 100 gidiyor şeklinde özetleyebiliriz. Birkaç Rus askeri ve BMP'nin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirildiğini görmekteyiz. Z yazısına dikkat edin. Yani bunun Belarus'ta yapılan Zapatov tatbikatına katılan zırhlı araçlardan birisi olduğunu da anlıyoruz. Cihat Yaycı eski amiral şu açıklamayı yapıyor. Savaş ilanı durumunda Türkiye tarafların savaş gemilerine Türk boğazlarını kapatmak zorundadır, kapatmalıdır açıklamasını yapıyor. Anadolu Ajansı Ukrayna Odessa'dan görüntüler paylaşıyor. Şu cümle kullanılmış. Potemkin merdivenleri yakınında Ukrayna'ya ait tanklar devreye geziyor cümlesi kullanılmış. Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesinin ardından Ukrayna'nın Potemkin merdivenleri yakınlarında Ukrayna'ya ait tanklar önlem alıyor. Yine bir diğer görüntüde de Ukrayna tarafından düşürüldüğü iddia edilen Rus helikopterin vurulma anı yayınlanıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri işgali giderek hızlanmış durumda. Odessa limanında Ukrayna donanmasına ait binalara maalesef Ruslar tarafından füze saldırısının düzenlendiği görüntüler servis ediliyor. Artık bugün hangi videomuzda söylemiştik hatırlamıyoruz fakat Ukrayna donanmasının ağır kayıplar verdiğini ve saldırıya uğradığını söylemiştik. Yine Rusya'ya ait KA-52 helikopteri Ukrayna tarafından hedef alınıyor. Kramatorsk şehrinden de görüntüler görmektesiniz. Benzin istasyonları, banka ve eczane önünde uzun kuyruklar devam ediyor. Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesi sonrasında halkın panik olduğu da not düşülmüş. Bu kapsamda Rusya'nın paralı asker şirketi Wagner'e bağlı paralı askerlerin de Libya'dan ayrılmak için Cufra bölgesinden çekildiği belirtiliyor. Cufra bölgesinden çekilirken geride bıraktıkları siperleri görmektesiniz. Wagner grubunun uçaklarla Ukrayna'ya sevk edilmesi bekleniyor. Yine İstanbul'da yaşayan Ukraynalılar da Rusya'nın askeri işgalini protesto ediyor. Rusya'nın İstanbul Başkonsolosluğu'nun karşısındaki sokakta bu grubun toplandığı, askeri müdahaleye tepki gösterdiği belirtiliyor. Grup adına açıklamalar yapan Tatyana Özyıldız sabah saatlerinde Rusya'nın ülkelerine saldırdığını söylüyor. Yine Almanya Başbakanı Olaf Scholz da Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesine ilişkin Rusya Devlet Başkanı Putin'in yaptığının hata olduğunu söylüyor. Scholz Berlin'de yaptığı açıklamada bugünün Ukrayna için korkunç, Avrupa için ise karanlık gün olduğunu belirterek Putin hata yaptı açıklamasını yapıyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg her gün olduğu gibi yine konuşuyor. Artık kendisi gün içerisinde 2-3 açıklama yapmaya başladı. Şunu söylüyor: Ukrayna'ya asker gönderme planı yapmadıklarını, savaşın NATO topraklarına sıçramaması için savunma planlarını aktif ettiklerini söylüyor. Stoltenberg, NATO'nun Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesi nedeniyle sabah saatlerinde de konuşma yapmıştı. Bunun dışında Ukrayna'da internet kesintilerinin yaşandığı belirtilirken Rusya'nın yaptığı saldırılar nedeniyle Harkov şehrinde halkın korku içinde olduğu, sivil insanların metro duraklarına sığındığı belirtiliyor. Yine Rusya'da savaşa hayır diyen kişilerin gösteri yaptığı belirtiliyor. Bunların Rus vatandaşı olduğu belirtilmiş. Bu akşam Ufa bölgesinde miting yapılacak. Bunu da not düşelim. Gelelim dostlar, araya iki haber sıkıştıralım. Kırgızistan Savunma Bakanı Bekbotolov askeri ve teknik destekten ötürü Türkiye'ye teşekkür ediyor. Anadolu Ajansı Savunma Bakanı Bekbotolov'un açıklamasını paylaşırken Türk Büyükelçimiz Ahmet Sadık Doğan'la görüştüğünü görmekteyiz. Heyetler karşılıklı olarak otururken daha sonrasında Bektolov açıklamalarda bulunuyor.
Yine Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'le video konferans yöntemiyle görüşüyor. Çavuşoğlu Twitter'dan paylaşım yaparken temaslarda bulunmak üzere gittiği Kazakistan'da Covid-19 testinin pozitif çıktığını belirtiyor. Çavuşoğlu Tokayev'le video konferans yoluyla dolayısıyla burada görüşme gerçekleştiriyor. Kazakistan'la ilişkilerimizi her alanda geliştirme irademizi teyit ettik açıklamasını yapıyor. Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Muhtar Tileuberdi ile Stratejik Planlama Grubu toplantısını tedbiren video konferans yoluyla yaptıklarını da not düşüyor. Yine dostlar, videoyu çekerken çok sayıda yeni haber servis edilmeye devam ediyor. Bunların görüntüsünü indirmedim, sadece okuyorum. Berlin'de Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri müdahalesinin protesto edildiği belirtiliyor. Yine Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Bodnar, bir kargo uçağımız düşürüldü. Yaklaşık 10 askerimiz hayatını kaybetti açıklamasını yapıyor. Yine Polonya'dan bugünkü ikinci görüntü servis ediliyor. Onu aktaralım. Öncelikle Anadolu Ajansı'na yazana göre görüntünün Metka bölgesinde olduğu belirtiliyor. Şu cümle kullanılmış. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyondan kaçan sivillerin Polonya sınırına ulaştığı belirtiliyor. Sınır kapısında yoğunluk olduğu belirtilirken sınırı geçmek için kuyruğa giren Ukraynalıların görüntüsü paylaşılırken yine sınırı geçmek için bekleyen tırların da bölgede olduğu belirtiliyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri işgalinden sonra siviller Polonya'ya kaçmaya devam ediyor. Polonya mültecileri kabul edeceğini duyurmuştu fakat sayı belirtmemişti. Onlar da belli bir limite kadar alacaktır. Yine benzer şekilde Ukrayna'nın komşu ülkelerinde de aynı senaryoların yaşanmasını bekliyoruz. Geçen günlerde de yayınladığımız haberde Ukrayna'dan çok sayıda kişinin de ülkemize kaçtığını hatırlatalım.